C vitamini bilinen en güçlü antioksidanlardan birisidir. Vücutta birçok biyokimyasal reaksiyona girer. Bağışıklık sisteminde, detoksifikasyon uygulamalarında, yani vücudun kendini temizlemesinde, eklem sağlığında ve bunun gibi birçok reaksiyonda ana rol oynar. Peki C vitaminini nasıl alabiliriz? Bunlar en iyi uygulamalardan bir tanesi damar içi C vitamini uygulamalarıdır. Son yıllarda uyguladığımız damar içi C vitamini ile bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirebiliriz. Özellikle bu dönemde, yani viral hastalıkların tavan yaptığı pandemi dönemlerinde bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek için damar içi C vitamininden faydalanabiliriz. Hem bağışıklığımızı kuvvetlendirirken hem de vücudumuzun detoksifikasyonunu destekleyip eklem sağlığımızı kuvvetlendirebiliriz.